Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ekibe bir yeni kişi daha katıldı. Spoiler vermeyeceğim. Birazdan öğrenirsiniz. Baba geliyor diyeyim ben yavaştan. Spoiler vermeyeceğim. Şimdi şurayı da halledeyim. Geçen bölümü biraz hızlı geçtim. Aslında 2 saat, 1 saat falan kayıt vardı da ben o kayıtların tamamını eklemedim. Burası inanılmaz orantısız oldu. Yani böyle bir orantısızlık yok abi. O yüzden biraz sıkıntı. Bok gibi oldu yani. Mimar Sinan. Neyse, Mimar Sinan ne alaka? Onlar gelene kadar arkadaşlar ben de şurayı yapayım. Onlar geldiklerinde aramada seslerini açacaklar. Açtıkları an zaten oyuna girmiş olmaları lazım. Bir tane elmasımız kaldı şu şerefsiz Emir yüzünden. Ne diyeyim ya?
Kasım'da çeyiz Karaca'dan alınır.
Ananı avradın, arkada reklam girdi.
171 parçalık Stream çeyiz paketi Diamond tencere seti ve Stream yemek takımıyla 19.999 lira.
<laughs> Buraya net koyacağım. <laughs> Burayı koyacağım.
Üstelik peşin fiyatına 6 taksit fırsatıyla Karaca'da.
Bekle, ne oluyor arkada? İnşallah ban yemeyiz. Karaca'dan da ban yedik demeyiz. Ban yemedik demeyiz. Sonra evi iyice halledelim. Aramıza gelecek kişi de gelsin. Spoiler tabii ki de vermeyeceğim. Seymen dedi ki spoiler verme ne olur dedi. Çok merak ediyorum. <laughs> Zenci Pirno falan filan, neyse. <laughs> Selam vereceğim. Videomu kesinlikle izlemeyeceğinden dolayı bir kişiden bahsetmek istiyorum. Kahpe diyeyim, o anlar zaten. Kahpe dediğinden anlar o zaten. Ben bir tek bir kişiye kahpe derim, başka kimse demem. Arkadaşlar ben bu arada ayrıyetten ses ekliyorum şu an. Benim videoları hızlandırmamı istemiyorsanız, yani hızlandırmamı istemiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. 1 saat 2 saatlik videoları editlemem çok uzun sürdüğünden dolayı hızlandırıyorum. Hem de ihtiyacıma yarıyor yani. Siz de boş boş yerleri görmeyin diye. Hadi Allah'a emanet, bay bay. Arkadaşlar şunu da demek istiyorum. Şu an benim mikrofonum yok. Şu an ben kulaklıktan konuşuyorum. Hatta ikinci kulaklıktan konuşuyorum. Birinci kulaklığın şeyi bozuk, mikrofonu bozuk. İkinci kulaklığın da mikrofonu kötü olduğundan dolayı arkadan böyle dız sesi gelebiliyor. Yeni mikrofon alacağım ünlü olursam. Olmayacağımı bildiğim için şu an eğlencesine çekiyorum. Yorumlarda falan da kötü yorum atabilirseniz atın abi. Umursamayacağım zaten. Atmıyorsunuz da yani atarsanız umursamayacağım. Kendiniz bilirsiniz. Yani diyeceğim bir şey yok. Buralar bomboş olduğundan dolayı hızlandırıyorum. Arkadan da konuştuğum için.
İleride daha da iyi editlerim bu arada. Şu an iyi editleyemiyorum çünkü CapCut'tan yapıyorum editlemeyi. CapCut'ta iyi bir program fakat basit diyeyim ben size. Spoiler vermeden devam ki.
Sen ne anlatıyorsun?
Arkadaşlar kavga ediyor Umut'la Emir. Emir biraz ağladığı için.
Lan Çetin harbi.
Ha harbi diyor. Ha.
Kimi kimin amına?
Sen de benimkini gel. Çok zeka.
Ya ben gidiyorum kendi başıma erişeceğim. Sonra Emir'i öldüreceğim. Bütün eşyalarını da lavda yakacağım.
Ya gerizekalı, takım olacağız, öyle bir şey yok.
Benim eşyalar nerede?
Tamam takımım zaten.
Takımız abi, gelin barışın. Gelin barışın. Gel.
Benim eşyalar nerede?
Ben kavgalıyım diye bir şey demedim zaten.
Lan gelin barışın.
Oğlum benim eşyalar nerede?
Götüme soktum.
Ya ben
Ya gerizekalı, Umut'un öldüğü yerde işte.
Umut nerede?
Öldürtme beni.
Umut nerede öldü bilmiyorum. Şu anlık burada kalsın bu. Sonra biz başka yer yaparız bunu yani.
Umut nerede öldü?
Ya ben senin eşyan bana değil ki öleyim IQ.
Taş devrine geçti ay.
Vay senin ben.
Ya Umut bizde taş var oğlum, gelsene.
Sakin olun beyler. Ben sizin hepinize yardım edeceğim. Rahat olun.
Bence bizim sana yardım etmemiz lazım da
Benim
Ben
ne?
Oğlum bende elmas göğüslük vardı la.
yokmuşum gibi oynayın.
Abi çok yavaş pişiriyor ya. Çok yavaş pişiriyor.
Sizden yokmuşum gibi oynayın. Siz rahat rahat oynayın abi. Umut diye biri hiç dünyaya gelmemiş gibi oynayın.
Umut sunucuya atarım o zaman.
Niye? Bak.
Abi takım olacağız ya. Videonun amacım var amına koyayım.
Videoya biraz eğlence gelsin oğlum.
Ya işte abi buna eğlence denmiyor.
Düşman değil mi ya? Ben size yardım edeceğim ileride kap.
Abi gerizekalı şu an biz sana yardım edeceğiz, gel. Yeni bir kişi katıldı. Yeni spoiler vereceğim sana. Yemek geldi, bekleyin, yemek geldi.
Modda. Abi.
Abin nerede? Umut.
Abim evde değil. Ha.
Gerizekalı.
Ne diyorsun Emir?
Senin yok kanka.
Ne diyorsun Emir?
Senin yok kanka.
Ya Emir ya kanka.
Sen ananı
Ne diyorsun oğlum? Anama sen. Hep anama küfür ediyorsun bak canım tutma benim he.
ama bir.
Adam ol.
Umut nerede öldü?
Aldım eşyalarımı ya. Sen gelene kadar.
Doğru söyle ya, neredesin?
Hacım öyle aldım eşyalarımı aldım.
Oğlum benim elmas kazmamı isterim he.
Elmas katma yok mu?
Benim elmas kazmam vardı, elmas göğüslüğüm vardı.
Ne oldu?
Sen aldın.
Herhalde.
Ben almadım ya. Yalan söyleme.
Ya.
Kim aldı?
Geldim beyler, yemek aldım da. Yemeği al. Beni kim öldürdü?
Emir.
Ya Emir ya. Emir. Ya Emir ya. Niye öldürdün beni ya? Öf ya.
Ben
Ya Emir. Ya niye öldürdün beni ya? Öf ya. Her şeyim gitmiş ya. Ver. Ya kendisi de boğuldu şimdi ya. Öf.
Çetin geleyim orada ol elmas göğsün falan. Sen de olsun.
He. He.
Şey yapacağım. He.
E.
Abi benim kömürüm yok ya.
Bilmiyorum ya.
Abi bu bir şey dursun. Biraz AFK'yim yemek. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yemek ASMR yapacağım. Ya vurma bak, ananın amını yurdunu götürü.
Ne oğlum?
Bırak.
Zombi köylü var. Zombi köylü var. Zombi köylü var.
Aşağıda bizim duruyor mu?
Burada buraya çıkmış.
Doğrudur.
Burada sokak ağzından kovarım.
Hazır arkadaşlar.
Merhabalar.
Abi. Var bu arada yani. İki tane zombi köylü biraz fazla.
Bir şey olmaz bir şey olmaz düş taşıma aklar. Ben de istemezdim.
Mecburlar ama bebek anlar.
Bu da kes ya, Emir boş yapıyor.
Bu arada zaten 2x falan yaparım.
Oğlum elmas topu alamıyorum ya Emir yüzünden.
Monk. Ben mi seni öldürdüm?
Emir seni keserim, seni doğru.
<laughs>
Arkadaşlar devam ediyoruz. Uzun bir mola verdik. Birkaç saatçik, yani 4 saat falan, 5 saat de olabilir. Niye mola verdik? Çünkü benim uykum geldi ve saat 5'e kadar uyudum. Sonra mutfağında babaannesine falan daha yeni sesi geldi açılma sunucunun. Neyse öyle falan derken bu saati buldu. Umut yok şu anlık. Abi kim aldı kumları ya? Kum bitti mi yoksa? Neyse. Toplarız abi. Şu an Emir de girdi oyuna. Evet kanka. Şu an Emir'in arkasından sesler geldiği için sesimi istemiyorum. Sesler geçsin abi, açar o. Kum ver. Ha, kum topla hadi git. Sandıkta vardır demir. Yoksa ben koyayım. Bende demir var. Koydum. Çubuk da koydum ha. Çık. Sunucudan banlıyorum seni çıkmayacaksan. Hemen bağ çıkmış mı? <laughs> Bekle daha uyumadım girme.
Eşyalarını sandığa koydum. Alırsın. Ben bir elmasla toplayacağım. Evet arkadaşlar, ilk önce oyun gitti. Ya da onu bilmiyorum. Yeniden açtım Minecraft'ta, Allah'tan açıldı da. Şimdi gidip bayağı bir kum toplayacağım. Kumluk bir yer bulmam lazım. Ev bu sefer iyi olacağını düşünüyorum. Çünkü bu sefer ben yapacağım. Ya Emir sen harbi botsun ya. Neyse devam. Çaldı, Enderman camı çalmış. <laughs> Şerefsiz ya, camımızı çal. Sen Dexter'la alakası yok. Ne var abi ya hırsız olarak? Sen kara bas papel misin? Kem ol. Köpkem mi vardı senin öldü? Allah rahmet eylesin. Başın sağ olsun. Adam köpeğine bile köpkem diyor ya. Siz düşünün bana ne diyor. Ne demiyor <laughs> diyeyim ben. Köğüş mü yaptım birader? Ben buraya başka bir şey yapacağım. Buraya aslında yapamazsın, bekle. Ben buradan ne yapacağım bak. Beni duyuyor musun? Bak duyuyorsan kafa salla. Heh. Buradan merdiven yapacağım. Üstte de ev yapacağım. Yani üstte de çıkış olacak burası. Anlıyor musun? Okey. Hayır ya. Öyle yapacağım birader, yapacak bir şey. Bir de bilerek sandığın yanına yapmış.
Remember the days we were young, wild and free, don't see getting run.
We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun. Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back.
Çok güzel olmadı burası. Entity. Birazcık yamuk oldu ama olsun yani. Buraya yataklar, hatta üst kat yapmayacağım ben. Bu kat yeter. Şuraya yatak koyalım abi. Sarı kırmızı renklerimiz. Koyun topla da Umut'a da yatak yapak. Abi koyun toplama varmış. Ama mecburi toplayacağımdır sen yani yemek. Anlıyor musun? Bakır alayım da. Yok. Alma. Gerek yok yani. İlla yatağı da biz mi yapacağız ya? Zaten yorgunuz abi. Başlıyorum diyor burada. Evet arkadaşlar. Umut'a da yatak yaptık. Burası orantısız oldu. Enti diyelim birader. Üst katı yapmayı düşünüyorum da şu anlık yapmayacağım. Koğuş oldu biraz. Birazcık daha oynarız. Sonra sunucuyu kaparım. Sonra 3. bölümü çekeriz. Şu an ikinci bölümü burada noktalayasım var. Sandık odasını da yapayım. Öyle noktalayayım. Sandık odası için sadece odun lazım. Sandık odası hemen yaparım abi. Bekle. Koğuşa benzedi biraz ev ama enti. Evet, sandıklarımızı yaptık. Buradan hemen evi de bitirelim. Bu bölüm hiç maden yapmadım. Gerek yok. Ve elmasımızı çekmişiz abi. Güzeller güzel. Bak. Sıkın. Nasıl oluyor ya? Ay shift'le koyunca direkt öyle oluyor ya. Şunların üstünde dolduracağız da. Bu kadar yeter şimdilik. Çok kullandık şey için. Şimdi gidip biraz odun kassın Emir. 3. bölüm için.
Bu bölüm bu kadar. Bambu. Bambu da veriyor herhalde ya şey. Diyeceğim de bu odundan lazım. Sandık yapılıyor mu bambudan bilmiyorum arkadaşlar. Bu bölümlük bu kadardı. Yeni kapak fotoğrafı hazırlayacağım bu bölüme. Özel bir de güzelce bir editleyeceğim gene her zaman gibi. Arkaya bu sefer müzik koyacağım çünkü sarmıyor öbür türlü. Kapadı. Üçüncü bölüm köy arayacağız. Yani aslında bugün olabilir. Bilmiyorum. Ya Emir oynar abi. Onun kaydını çekmem çünkü editleyeceğim videoyu. Bugünlük bu kadar diyelim. Yeni seriler gelecek. Bunu paylaşmayacağım. Lütfen beğeni atın. Bak. Beğeni atarsanız öne çıkarım abi. Videom daha fazla izlenmiş olur. Daha fazla izlenirsem de daha çok beğenilmiş olurum. Beğenildiğim için de YouTube der ki bu bayağı bir beğenilmiş. Biz bunu öne çıkaralım. Sonra öne çıkarlar. Bakarlar kapağı bir izleyeyim bakayım der. Mesela şu an 200-300 görüntülenme. Tövbe tövbe. <laughs> Beğenin Pipi size. Pipi bu arada köpeği onun. Neyse. Bu kadar arkadaşlar bugünlük.
Time stood still, just like a photograph.
Öne çıkmam lazım. Hadi Allah'a emanet.
You made me feel like this will last.
Görüşürüz. Bay bay.